Bugünkü konumuz romatizma. Romatoid artrit ve romatizmanın bağ dokusu hastalıklarının tamamı için bugün birkaç bilgi aktarmak istiyorum. Bunların başında tabi romatoid artrit eklem iltihabı olarak bilinir veya romatizma ve bağ dokusu hastalıklarının tamamına iltihabik bir hastalık olarak tanımlanır. Ama bence bu tanım yetersiz. Çünkü iltihabın seyretmediği birçok romatizma cinsi var. Burada tek tek onları izah etmeyeceğiz ama lupus, F M F, Sjögren, Raynaud, e, ankilozan, sakroileit gibi bağ dokusu hastalıklarının tamamında iltihap görülmüyor. Peki romatizmanın tanımında bir problem var mı? Evet, bana göre var. Romatizma halk arasında yel olarak bilinen, yani e, çok eski binlerce yıllık hep kitaplarda bu şekilde tanımlandı. Yelin vücuttaki farklı organ ve dokulara girmesiyle oluşturduğu bir enflamasyon, bir iltihabi durum veya bir ağrıyla kendini gösteren, deformitelerle kendini gösterebilen bir rahatsızlık olarak tanımlanır. Romatizma için neler yapılabilir? Modern tıp bugün romatizma tedavisinde yaptığı çok büyük yanlışlar var. Bunlardan birisi bağışıklık sisteminin baskılanarak vücudun ağrıyı hissetmeyeceği bir e, hale sokuyor. Bunun çok ciddi yan etkileri, bunun çok ciddi getirdiği, getirebileceği sıkıntılar var. Bağışıklık sistemini baskıladığınız zaman genetiğinizde var olan bütün hastalıkların ortaya çıkmasına çok ciddi bir katkı sağlamış oluyorsunuz. Ve çok bu ciddi bir durumdur. Tam aksi binlerce yıldır Hint tıpında, Çin tıpında, İslam tıpında romatizmayla tedavide bağışıklık sisteminin güçlendirilmesi veya bağışıklık sisteminin regüle edilmesi anlamına gelen vücudun iltihapları, vücudun problemi problem olarak görebilmesini sağlayacak bir tedavi planı gerektiriyor. Bu tedavi planı nedir? Tabii bu tedaviler tek bir çeşit değil. Çünkü her insanda farklı mizaç, farklı karakterler, farklı fizyolojiler var. Her fizyolojide gelişen, yapılması gereken tedavi destek metodu farklıdır. Mesela bir hastada arınmayı sağlamak gerekiyor. Vücutta hastalıklara sebebiyet veren ve savunma sistemini zayıf bırakan toksinlerin, bakterilerin, enfeksiyonların, virüslerin atılması gerekiyor. Başka bir hastada da emilim sisteminin iyileştirilmesi gerekiyor ki bağışıklık sistemi aktive olsun veya bağışıklık sistemini zayıflatan farklı bir sebep olabiliyor. Burada kişiye özgü Bir tıp, bir tedavi protokolü ile vücudun bağışıklık sisteminin güçlendirilmesi ve hastalıklarla mücadele edilebilmesinin sağlanması gerekiyor. Bu protokol nasıl yapılabilir? Bu protokol kesinlikle kişiye özgü yapılması lazım. Modern tıpta yaptığımız ve bütün hastalara aynı reçete verdiğimiz şey ancak ağrı kesiciden ibaret olabiliyor veya ancak bağışıklık sistemini baskılayan ve ağrıların hissedilmediği bir tablo ile hizmet, e, hastalara hizmet edilebiliyor. Peki ne yapmak lazım bu süreç içerisinde? Yine ısrarla söylüyorum, kişiye özgü tıp. Bu bir. İki, beslenmenin iyileştirilmesi bu süreçte ciddi bir katkı sağlar. Mesela yine e, romatologların e, çok fark edemediğini düşündüğüm bir konu daha var. Hint tıbbında, Çin tıbbında, İslam tıbbında çok yaygın olarak romatizmal hastaların hayvansal gıda tüketmemeleri gerektiğiyle ilgili vurgu var. Ben bunu binlerce hastamda izledim ve gördüm. Hayvansal gıdaları kestiğiniz zaman ağrı kesici kullanmış kadar ağrıların hafiflediğini görebiliyoruz. Ve bu tedavi sürecine ciddi bir katkı sağlıyor. Vücuttaki ağır e, karaciğere, böbreklere ağır olabilecek ağrı kesicilerden kurtularak tedaviye ciddi bir katkı sağlayabiliyor. Hayvansal gıdaların tüketilmemesiyle ağrının azaltılması durumu. İkinci neler yapılabilir? Ayrı bir e, öneri. E, yaşam şeklinin değiştirilmesi. Mesela romatizma hastalıklarının çoğunda e, sıcaklar iyi gelmiyor, sıcak su iyi gelmiyor, kaplıca dahi iyi gelmiyor. Ama tabii kaplıcanın artrozda kireçlenmeyle seyreden ve kas romatizmasında, fibromiyalcide kaplıcalar çok iyi gelebiliyor, sıcak hava iyi gelebiliyor, yaz ayları kış aylarına nispeten daha iyi gelebiliyor. Ama romatizmaların çoğunda, bağ dokusu hastalıklarında hastalar yazın daha kötü olabiliyor. Buradaki, buradaki yaşam biçiminin iyileştirilmesi meselesinde mesela sıcak banyolardan uzak durmak lazım. Rutubetli alanlardan özellikle uzak durmak gerekiyor ve beslenmenin iyileştirilmesi bu sürece ciddi bir katkı sağlıyor. Ayrıca neler yapılabilir? E, hacamat ve sülük tedavisi alternatif tıpta yaygın olarak kullanılan ve bugün Sağlık Bakanlığı'nın bir tedavi metodu, bir tedaviye destek bir metot olarak kabul ettiği hacamat ve sülük romatizmal hastalıklarında çok ciddi fayda sağlıyor.